Çewlig bîr nekiribû. Hinekî vê dawî îşê me pir qelebalix bû ama em hatin. Maşallah pêşwaziyekê pir baş we çêkir. Bira mala we ava bûn her bijîn. Çewlig her bijî. Çewlig bajarê berxwedanê yî, bajarê qehremanayê. Em vê vesileyê qehremanê vira derketinin, niha nav me nîne, wana bîr tînin. Pirsa xwe carek dinê dîsa dubare dikin. Em ala wana înşallah em ê heta dawiyê, heta aştiyê, heta azadiyê em ê hev ra tekoşîneke mezin berdewam kin beyarin. Çok değerli Bingöllü yoldaşlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, uzun yıllardır mücadelenin içerisinde olan Bingöllü arkadaşlarım, kurum temsilcileri, demokratik kitle örgütleri, muhtarlarımız, bizi bugün onurlandıran, bu salonu ınca hınç dolduran çok değerli Bingöller. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bingöl'e yakışır bir kalabalıkla bir aradayız. Kimse demesin hani Bingöl unutuldu. Bingöl işte böyle kendini hatırlatır. Bingöl hiçbir zaman baskıya, hilelere, yalana, dolana yenilmez. Yeri geldiği zaman da gücünü, kararlılığını ortaya koyar. Çünkü Bingöl kahramanların kentidir, mücadelenin kentidir. İnşallah bu süreci de başarıya ulaştırırsak Bingöl'ü hep beraber hak ettiği yerlere tekrar getireceğimize inanıyorum. Sizde o potansiyel var, o kararlılık var. Partimiz de bütün renklerin, bütün inançların partisidir. Partimiz demokratik değerlerin partisidir. Emin olun bu ülkedeki en güzel şey DEM Parti'dir. Çünkü DEM Parti herkesin partisidir. Emekçilerin, yoksulların, Kürtlerin, Alevilerin, kadınların, gençlerin, Türkiye'de bugün kimliği, inancı belki tükenme noktasına gelen diğer etnik ve inanç gruplarının da kendisini ifade edebildiği bir partidir. Bu ülke eğer demokrasisine kavuşacaksa DEM Parti'nin o bütün renklerini kapsayacak bir anlayışla hareket edebilirse aslında ne kavga olur, ne çatışma olur, ne de bu ülkenin enerjisi, ekonomisi boşa harcanır. Şimdi Biz Pervin Başkan'la birlikte bugün siz değerli arkadaşlarımıza bu süreci anlatmak için geldik. Çok önemli, çok tarihi bir süreçten geçiyoruz. Yani öyle bir meseleyi konuşuyoruz ki 100 yıldır bu ülkede isyanlara sebep olan, kanla bastırmaya sebebiyet olan, bu ülkenin ekonomisini emmiş, bu ülkenin enerjisini tüketmiş bir meseleyi konuşuyoruz. Aslında Cumhuriyet kurulurken bu toprakların en asli unsuru olan Kürtlerin meselesini konuşuyoruz. Bin yıllardır bu topraklarda yaşayan ama bugün hak ettiği demokratik haklara sahip olmayan ve ısrarla bu haklı mücadelesini devam ettiren, bugün demokrasi diyen, özgürlük diyen, ana dilim diyen, iradem diyen bir meseleyi konuşuyoruz. Sadece biz konuşmuyoruz, Türkiye konuşuyor. O meclisin salonları konuşuyor. İmralı Adası'nda kurulan müzakere diyalog masası konuşuyor. En önce şunu belirteyim. Bugün tekrar yeniden bir masanın kurulmasına sebebiyet veren, Kürt meselesinin tekrar diyalogla, müzakereyle çözülmesi için emek veren ve masayı tekrar kurdurtan halkımıza, halklarımıza bin kez teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Eğer sizin duruşunuz, direnişiniz olmasaydı bugün bu salonu dolduran o güçlü, kararlı iradeniz olmasaydı ne masa olurdu ne de bugün Kürt meselesini konuşurduk. Bu coğrafyada solan, biten, tükenen, yok olmayla yüz yüze kalmış diğer halklar ve inançlar gibi belki asimile olmayı bekleyecektik. Ama sizler bütün zulüm politikalarına rağmen durdunuz, direndiniz ve masayı kurdurttunuz. Şimdi bizler de o masada sizin bu onurlu mücadelenize layık demokratik haklarımızın tanınması için mücadele edeceğiz. Yine birlikte mücadele edeceğiz. O hala bilinmeyen dil dedikleri dilimizin özgürleşmesini sağlamak için mücadele edeceğiz. O gençlerin, kadınların bu kadar bereketli bir coğrafyada yaşamalarına rağmen işsizliğini Yoksulluğunu çözmek için masada konuşacağız. 100 yıldır inkar edilen, reddedilen bir halkının kimliğinin, bir hukuka kavuşmasının mücadelesini o masada vereceğiz. Kürt var, şu ana kadar yok deniliyordu ama hukuku yok. İşte Kürt varsa Cumhuriyet Kürt'ün hukukunu tanıyarak artık demokratikleşmeli. Kürt kimliği artık bir hukuka kavuşmalı. Hukuksuz bir tanınma olur mu? Hukuk olmadan iyi niyetle 100 yıllık bir mesele çözülebilir mi? İşte o masa o hukuku oluşturmanın masasıdır. Yeter diyoruz. Kars'tan Edirne'ye kadar her karış toprağa kan düştü. Her yürekte sızı var. Yeterince acı biriktirdik. Yeterince gözyaşı biriktirdik. Mahpusların kapısında yeterince en sevdiğimiz evlatlarımızın, kardeşlerimizin ne zaman geleceğini beklemek için hasret biriktirdik. Şimdi artık acı biriktirme zamanı değil, gözyaşı biriktirme zamanı değil. Şimdi hasretleri bitirme, kavuşma, birlikte bu cumhuriyeti demokratikleştirerek eşit yurttaş olma zamanıdır. Bu sadece Kürtler için değil, Türkiye için de gereklidir. Türkiye Kürt meselesini çözmediği için Orta Doğu'da denklem dışında kaldı. Türkiye Kürt meselesini çözmediği için <clears throat> Batı'daki demokratik değerlere sırtını döndü. Türkiye bu meseleyi çözmediği için 3 milyar dolara yakın bizim sizin vergilerinizden oluşan Türkiye'nin bütçe açığının 6 katı bir para harcadı. Sadece Kürt ana dilini konuşmasın diye. Yani bu mesele çözülürse asgari ücretle geçinen yurttaşlarımızın daha fazla bir alın terinlerinin karşılığını almasını sağlayacağız. Bu mesele çözülürse bugün geçim derdi çeken emeklilerin insanca yaşayacakları, torunlarına hediye de alabilecekleri, çok çocuğunun eline bakmadan kendi aile ekonomisini çevirecekleri bir ücret almalarını da sağlayacağız. Bu mesele çözülürse çatışmaya, şiddete, silahlanmaya giden Türkiye'nin milyar dolarlarını bu halkın sofrasına akıtacağız. Bu mesele çözülürse en önemlisi annelerin gözyaşı duracak. Sırtımızda tabut yerine belki demokrasi büyüterek yürüyeceğiz. Bu mesele çözülürse bu ülkedeki tekçilik, ırkçılık, yok sayan politikalar bitecek.
Bu mesele çözülürse gençlerimiz uyuşturucu batağından kurtulacak, belki daha okuyabileceği, iş bulabileceği, umutlarını büyüten bir zemini birlikte yaratmış olacağız. Bu mesele çözülürse ötekileştirme bitecek. Kürt'ün artık ötekileştirilmesi yetti. Kürt bu topraklarda kimseden hakkı olmayan bir şey istemiyor. Bizim dinimizde de, insanlık tarihinde de dil ana sütü kadar ak, anne sütü kadar haktır, helaldir deniyor. Biz anne sütümüz kadar hak olan, helal olan dilimizi istiyoruz. Em zimanê xwe dixwazin. Em dixwazin zimanê xwe ve biaxivin. Em dixwazin zimanê xwe ve perwerdeyê bibînin. Em dixwazin bira zimanê me, bira nasnama me were naskirinê. Yani biz kimsenin ana diliyle bir sorunumuz yok. Türkiye'nin resmi diliyle de bir sorunumuz yok. Biz yok sayılan dilimizin özgürleşmesini istiyoruz. Türkiye'de diğer dillerin özgürleşmesini istiyoruz. İşte bu süreç, çok bunları uzatabilirim, tam da bunları sağlamanın sürecidir. Eğer başarabilirsek, eğer bugün Bingöl'de olduğu gibi yüzlerle, binlerle partimize bu sürece sahip çıkabilirsek, emin olun güzel günlere ulaşmak, güzel günlerde birlikte acısız, sızısız, gözyaşısız, ekonomik kaygılar yaşamadan yaşayabileceğimiz bir Türkiye mümkündür. Bu mesele çözülmediği için Türkiye'de ciddi bir çürüme var. Türkiye'de ciddi bir rant ekonomisi var. Türkiye'nin bütçesi bir avuç sermayedara ve bir avuç iktidar partisi yandaşına gidiyor. Siz de bilirsiniz. Bu mesele çözülmediği için yerel yönetimler yeterince denetlenmiyor. Bizim yerel yönetimlerimize kayyum atanıyor. Çünkü bizim yerel yönetimlerimiz iyi örnektir. Bingöl'deki gibi Sayıştay'ın 100 tane usulsüzlük tespit ettiği raporlar bizim belediyelerimiz hakkında yazılmaz. Bizim yerel yönetimlerimiz rantçılık yapmaz, yolsuzluk yapmaz. Yolsuzluk yapanı da biz içimizde barındırmayız. Emin olun bu iktidar, bu devlet bunu bizden daha iyi biliyor.
Dolayısıyla bu mesele çözülmediği için ciddi bir çürüme var. Ciddi bir yozlaşma var. Neredeyse en kırsal ilçelerimizde bile uyuşturucu, kriminal işler almış başını gidiyor. Devletimiz maşallah tweet atanla uğraşıyor, hemen buluyor. Koluna kelepçe vuruyor. Düşüncesi açıklayanı hemen buluyor. Muhalifi hemen buluyor, eleştireni hemen buluyor. Ama Bingöl'ün caddelerinde, sokaklarında açık aleni Amed'de ya da diğer kentlerimizde uyuşturucu pazarlayan, uyuşturucu satan, uyuşturucuyu bu coğrafya, bu sokaklara bulaştıranları bir türlü bulamıyor. İşte bu sorun çözülürse artık kimsenin düşüncesinden dolayı yargılanmayacağı, içeri atılmayacağı bir zemin olacağı için inşallah o zaman uyuşturucuyla birlikte mücadele edeceğiz. O zaman bu Sayıştay raporlarını alıp önümüze koyacağız. Bingöller olarak belediye diyeceğiz ki bu usulsüzlük niye yapıldı? Bu halkın parası niye çarçur edildi? Bu halk hala yıllardır suya niye kavuşmadı? Ya da Kürt illeri yeterince hizmete niye kavuşmadı? Sorularını hep beraber soracağız. Değerli halkımız, çok tarihi günlerden geçiyoruz. 100 yıl önce bu tarihi günleri ıskaladığımız için 100 yıl boyunca acı çektik. 100 yıl boyunca biz direndik, onlar bizi içeri attı, faili meçhul cinayetlere uğrattı, başımıza gelmeyen kalmadı. Şimdi 100 yıl sonra ilk defa tekrar yeniden elimize bir fırsat geçmiş, bir müzakere ve diyalog süreci başlamış. Bu süreci başarıya ulaştırmanın dışında başka bir şansımız yok. Bu süreci ben de Pervin Başkan, parlamentodaki grubumuz ve birkaç arkadaşımızla sadece götüremeyiz. Bu süreç sizin sürecinizdir. Ana dilimi istiyorum derseniz masada onun karşılığı olur. Yolsuzluklara hayır derseniz yolsuzluklarla mücadele olur. Çeteleşmeye, uyuşturucuya hayır diyebilirsek durdurabiliriz. Onun için kıymetlisiniz, onun için değerlisiniz. Onun için burada olmanız bizi umutlandırdı, bize umut verdi. Emin olun bu Bingöl'deki tabloyu gördükten sonra biraz daha bilendik. Biraz daha bu tabloyu yaratan, her şeye rağmen bugün bu salonu dolduran halkımıza layık olmak için 7-24 saat durmadan çalışma sorumluluğunun altına girdik.
Bu süreci beraber yürüteceğiz. Pervin Başkan biraz sonra anlatacak. Ama size bir şey söyleyeyim. Bizim her şeyimiz halkımızla paylaştığımız için ama hala bu süreç barışla sonuçlanmasın diyenler de var. Hala bu sürece karşı olanlar da var. Hala dökülen kan yetmemiş gibi bu çatışmalar, bu şiddet ortamı devam etsin diyenler de var. Kanla beslenenler var. Bizim çocuklarımızın bedenleriyle beslenenler var. Hala kana doymayanlar var. Barışın nesi kötüdür Allah aşkına? Barış ne zaman kötü sonuçlar ortaya çıkarmış? Utanmadan kendisine siyasetçiyim diyenler, işte parti yönetenler bu sürecin karşısında duruyorlar. İşte bunları iyi tanımak lazım. Bunlar karşısında barış zemini büyütmek hepimizin boynunun borcudur. Yeter dememiz gerekiyor. Şimdi mecliste bir komisyon kuruldu. Önemlidir, tarihidir. Allah razı olsun. Şu ana kadar da çalışmalarını biraz evet uzattı ama layıkıyla yerine getirdi. Kürdün de anasını dinledi. Çocuğunu kaybeden Türk'ün de anasını dinledi. Alevi yurttaşlarımızı da dinledi. Diğer milliyetlerden, inançlardan insanlarımızı da dinledi. Meclis komisyonu dinlemeler konusunda başarılı bir sınav da verdi. Ama artık dinlemeleri bırakıp meselenin özüne, kendisine değil mi? Bu meselenin en önemli aktörü olan Sayın Öcalan'la görüşmeye gitme zamanıdır. Emin olun Sayın Öcalan'ın kendisi öyle önemli bir kapı araladı ki, öyle bir umut yarattı ki biraz buna layık olup Sayın Öcalan'ın yapmaya çalıştığını anlatabilirsek, arkasındaki gücü büyütebilirsek barışa ulaşmamak elde değil yani. Mümkündür, yakındır. Sayın Öcalan ne diyor? Biz de gittik görüştük. Pervin Başkan daha geniş anlatacak. Sayın Öcalan diyor ki kardeşim biz bu ülkede yaşayan milyonlarca Kürt varız. Bizim hukukumuzu tanıyın. Kardeşse kardeşlik hukuku. Biz farklı bir dil kullanıyoruz. Diller özgür olsun. Yerel demokrasi olsun. Siirt'te 3 dönemdir yerel yönetimleri kazanıyor, beyefendiler yerine kayyum atanıyor. Böyle hukuksuzluk, adaletsizlik olmasın. Varsa Siirt Belediyesi'nin bir yolsuzluğu, usulsüzlüğü ki dünya kadar diğer belediyelerin var, Sayıştay raporlarını da anlattım. Tamam haklısınız ama yoksa yolsuzlukla, usulsüzlükle uğraşın ya. Kürt halkının iradesiyle uğraşmayın. Sandıkla insanlar gelsin, sandıkla gitsin diyor.
Kürt illerinde neredeyse sanayinin sesi yok. Var mı Bingöl'de, siz söyleyin. Ya Türkiye'nin bütçesi her yere adil dağılsın. Değil mi? Kocaeli'deki fabrikaların, orada kurulan işletmelerin bir bölümü de Bingöl'de olsun, gençte olsun. Burada çocuklarımız, gençlerimiz, kadın arkadaşlarımız da iş bulabilsin. Aile ekonomisine katkı sunsun. Bingöllü İstanbul'a göç etmesin. Bingöllü yurt dışına giderken o Karadenizler'de, Akdenizler'de, Ege Denizi'nde boğulmasın. Bingöl yaşadığı yerde iş bulsun, aş bulsun. İnsanca bir yaklaşım olsun. Kendi iradesini özgürce seçebilsin diyor. Şimdi bunun neresi kötü? Buna katılmadığımız tek bir nokta var mı? Lütfen söyleyin. Cezaevleri boşalsın artık. Selahattinler, Figenler, Leylalar, Ayşe Gökkanlar, Nazmi Gürler, Ali Ürkütler. Cezaevleri boşalsın. Artık Kürt'ü cezaevine atmakla yok edemiyorsun, yenemiyorsun, alt edemiyorsun. Artık bunu öğren, bundan dersler çıkarın diyor. Ekonomide adalet olsun. Var mı ekonomide adalet? Türkiye'nin bütçesinin neredeyse yarısı bir avuç firmaya, şirkete ve yandaşlara çalışıyor. Ekonomide adalet olsun. Ekonomi adil 86 milyon insana işlesin diyor. Bunun neresi kötüdür? Dolayısıyla bu süreç sadece Kürtlerin değil 86 milyonundur. Bu süreç sadece Kürtleri rahatlatmayacak, 86 milyonu rahatlatacak. Bu süreç sadece bir avuç insanı değil, kadınları, gençleri, o umudunu yitiren gençlere yeniden bir umut olacak. Bu süreç bu ülkede aidiyet bağlarının güçleneceği, Kürt'ün de kendisini eşit yurttaş olarak göreceği, Alevi'nin inancını özgürce yapabileceği, hiçbir milliyetin ve inancın dışlanmadığı bir süreç olsun diyor. Bunlar iyi şeylerdir. Kötü olan şey bunlara karşı çıkmaktır. Biz de bu kötülere karşı çıkacağız. Biz de bu kötüleri unutmayacağız. Biz de bu kötüler yeri zamanı sandık kurulduğu zaman oyumuzla bu kötülerden inşallah bir gün hesap soracağız. Öyle değil mi Bingöllüler? Halk barış diye bağırıyor. Emin olun 2000'in üzerinde toplantı yaptık. Sadece Kürt illerinde değil. Her yerde herkes barış olsun diyor. Ölümler olmasın diye yakarıyor. Barış anneleri feryat ediyor. Meclise kadar geldiler. Ama siyaset meşruluk tartışması yapıyor. Neyin meşru, neyin meşru olmadığını yalan yanlış bir şekilde tartışıyor. Barış en meşru şeydir. Barıştan daha meşru bir şey yoktur.
86 milyonu ilgilendiren bir mesele vicdan ile bürokratik protokoller arasındaki bir çekişmeye indirgenemez. Bu mesajı alanlar alır. Biz halkın vicdanından yanayız. Çünkü halkın vicdanı diyor ki barış meşrudur. Barışı sağlayacaksak Sayın Öcalan'a gitmek meşrudur diyor. Biz işte o halkın vicdanından yanayız. Barışın bir an önce olması için meclisteki komisyon artık sürelere oynamamalı. Maçın 90. dakikasına geldik. Yeterince uzatmalar da oldu. Artık bir an önce kararını vermeli. Bugün de bir oylama yapılacak. İnşallah oradan da gitme yönünden bir karar çıkacağını da bekliyoruz. Artık gidip Sayın Öcalan'la görüşmeli, bu süreci hızlandırmalıdır. Sadece komisyon gitmemeli. Bence Bingöl'de mücadele eden, emek veren, bedel ödeyen İdris Balülken gibi sürgünde olan insanlarımızın, sürgündeki kardeşlerimizin, yol arkadaşlarımızın tekrar kendi topraklarına, ailelerinin yanına dönmelerini sağlayacak bir an önce geçiş yasası dahil olmak üzere demokratik yasaların da artık çıkması gerektiğini belirtmek istiyorum. Biz bir taraftan ateş sönsün diyoruz. Ateşi söndüren o itfaiyeciler var ya, onlar gibi bu ateşi söndürmek için 7-24 saat uğraşırken birileri niye ateş söndürüyorsunuz diyor. Bu doğru değil. Biz ateş söndürmek için, büyütmemek için elimizden gelen bütün çabayı layıkıyla ortaya koyacağız. Sağduyu ve vicdanları bu süreçte kaybetmemek gerekiyor. Uzun vadede bu ülkenin geleceğini düşünen herkes bu ateşi söndürmek için, dindirmek için elindeki suyla birlikte bu ateşe doğru koşmalıdır. Koşmayanları da kesinlikle bu ülke yeri ve zamanı geldiği zaman oyuyla gereken cevap vereceğini belirtmek istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, biraz sonra sizi de dinleyeceğiz. Pervin Başkan da konuşacak. Biz umutluyuz. 100 yıldır her şeye rağmen ayaktayız. Bu coğrafyada gerçekten çok isyanlar oldu, çok acılar yaşandı. Bingöl'de bu acılardan aslında büyük acılardan kendisine büyük paylar düştü. Artık bunun bitmesini istiyoruz. İnkarın da, isyanın da artık bu topraklardan uzaklaşmasını istiyoruz. Bir daha olmamasını istiyoruz.
İnkar yerine bir halkın kimliğini, dilini kabul etmek, onun eşit ve özgürce yaşamasını sağlayacak demokratik açılımların ve demokratik altyapının oluşturulması gerektiğini söylüyoruz. Türkiye hiçbir dönem olmadığı kadar buna müsaittir. Parlamentoda grubu bulunan bütün partileri de biraz önce söylediğim gibi bu ateşi söndürmeye, halkın vicdanından çıkan bu sese kulak vermeye, halkın vicdanına göre davranmaya davet ediyorum. Aksi halde kaybettiğimiz zamanı tekrar kaybedeceğiz. Tekrar bu ülkenin ekonomisi, enerjisi boşa akacak. Gittikçe yoksullaşacağız. Gençlerimizi uyuşturucu belasından kurtaramayacağız. Daha da yoksullaşan bir bölge ve Türkiye ile karşı karşıya kalacağız diyorum. Hepinizi bu karşılamadan dolayı bize gösterdiğiniz, bu sürece gösterdiğiniz, Sayın Öcalan'ın mimarı olduğu, baş aktörü olduğu bu süreci böylesine desteklediğiniz için tekrar kutluyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Son olarak Bingöl vicdanlı bir yerdir. 7 Haziran'da burada çok önemli sonuçlar ortaya çıkardı. İnşallah bu süreçte başarıyla devam ederse tekrar Bingöl'den 7 Haziran, 7 Haziran'ı aşan sonuçlar ortaya koymasını dileyerek selam, saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun.